Pozitif bir insan olduğumu biliyordum. Yani herkese sevecen, herkese olumlu yaklaştığım yerler var. Yalnız kendimde hayır kelimesi yok. Bir de kendimi sevmiyormuşum. Onu anladım. Aslında herkesi severken kendimi niye sevmiyormuşum onu bilmiyordum. Bu çalışmaya ben balıklama atladım.
Vay be.
Önce onu söyleyeyim. Yani hiçbir bilgim yoktu. Bildiğimi zannediyordum birçok şeyi ama bilmiyormuşum. Bu çalışmaya girince öğrendim. Şöyle mucizeleri oldu. Hayatımda yine de mucizeler varmış. Öncelikle şükür, gerçekten şükreden bir insandım. Öyle zannediyordum. Her şeye şükrederdim yani.
Hı hı.
Ama etmiyormuşum. Aslında bakarsanız sadece bir olay karşısında ay şükür sağlığım yerinde falan diyormuşum. Onu fark ettim. Şükredecek ne kadar çok şey olduğunu sayenizde.
Evet.
Her akşam böyle her gün bir de olaylara çok farklı bakmaya başladım. Hayatıma akan mucizeler de hani böyle sihirli değneğin değmesini bekliyoruz dedi ya arkadaşlardan da birçoğu söyledi. Onun olmasını beklemişim belki de ama ufak tefek mucizelere de ben zaten küçük şeylerle de mutlu olabilen bir insandım. Aslında benim için büyük şeyler mucizeler de, yaşadığım mucizeler. Mesela iş dönüşü İstanbul trafiği malum. İş dönüşü hep kısa yollarla evime gelebildim bu çalışmaya girdikten sonra.
Hı hı.
Hep sordum neler mümkün eve çabucak gitmem için neler mümkün dedim. Dediğim anda en kısa yoldan giden otobüslerle karşılaştım. Çok mutluyum. Açıkçası bittiğine de çok üzülüyorum şu anda. Gerçekten çok güzeldi. Sizinle tanıştığıma çok memnunum.